İstanbul Güngören'de tekstil imalathanesinde çıkan yangında 5 işçi hayatını kaybetti. Bu durum iş sağlığı ve güvenliğinin ne kadar hayati olduğunu bir kez daha gösterdi. CNN Türk muhabiri Merve Tokaz, iş sağlığı ve güvenliği uzmanı Nurbanu Yılmaz'la birlikte.
İstanbul Güngören'deki tekstil imalathanesinde çıkan yangında 5 işçi hayatını kaybetti. Aslında bu durum iş sağlığı ve güvenliğinin de ne kadar hayati önemde olduğunu bir kez daha gösterdi. Bizler de şu anda yangının çıktığı ve işçilerin hayatını kaybettiği o tekstil imalathanesinin hemen önündeyiz. Yanımda yayın konuğum var. İş sağlığı ve güvenliği uzmanı Nurbanu Yılmaz'la birlikte konuyu değerlendireceğiz. Hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar. Öncelikle yaşanılan olay ülkemiz için gerçekten çok üzücü bir olay. Bu gibi olayların tekrar etmemesini temenni ediyorum.
Dilerseniz önce işçilerin ölümünden başlayalım. Binanın da hemen önündeyiz. Nedir ilk göze çarpan mesele?
Öncelikle yangın merdiveni olmadığını görüyorum ben. Bakacak olursanız yan taraftaki yerlerde yangın merdivenleri var. Fakat bu işletmemizin önünde herhangi bir yangın merdiveni yok. Kesinlikle öyle. Daha sonra personellerin nerede bulunduklarına biraz değinmek istiyorum. Yani kendilerini tuvalete saklamaları, kilitlemeleri, bu gerçekten çok acı bir durum. Buradan da anlıyorum ki aslında iş sağlığı ve güvenliği hizmeti alınmayan bir işletme olduğunu düşünüyorum. Fakat bu da tabii ki dava sürecinde ortaya çıkacaktır. Çünkü bir bilgilendirme ve eğitim eksiği var. Olası bir acil durumda personeller mutlaka nasıl davranmaları gerektiğini bilmeleri gerekiyordu.
Kimileri de kendilerini camdan atan işçilerin de olduğunu biliyoruz.
Evet, buradan da anlıyorum ki olay öncelikle bir yangın kaynaklı patlamaya doğru gittiğini buradan anlıyoruz.
İş sağlığı güvenliği uzmanının olmadığını nereden anlayabiliyoruz? Hangi noktalar bize bir uzmanın olmadığı izlenimini veriyor?
Öncelikle yangın merdiveninin olmayışı zaten bunun bir göstergesi. Daha sonra çalışanların bilgisiz ve eğitimlerinin, yani iş sağlığı ve güvenliği eğitimlerinin acil durumlarda ne yapacağını bilmemelerinden zaten bunu anlıyoruz. Diğer bir etken, eğer bir iş güvenliği profesyoneli olsaydı mutlaka kimyasalların depolanması konusunda gerekli önlem ve tedbirlerin alınmasını sağlardı. Buradaki yaşanılan olayda görüyoruz ki kimyasalların depolanması konusunda bir sıkıntı var. Tabii ki çıkacak olan itfaiye raporu çok önemli. Fakat bu rapordan önce belli ki ortada bir açık alev veya elektrik kaynaklı bir yangın var. Bunun da öngörümüz bir sigara izmariti olabileceği yönünde. Kimyasallarla bir araya gelen herhangi bir sigara izmariti, açık alev veya elektrik kaynaklı bir riskten kaynaklı çıkan yangının aşırı derecede büyümesi. Normal şartlarda bir tekstil atölyesinde bu kadar fazla kimyasalın bulunması da tuhaf geldi bize.
Burada da şunu anlıyoruz. Kimyasallar yeterli uygunlukta depolanmamış.
İş sağlığı ve güvenliği uzmanı Nurbanu Yılmaz ile birlikte Güngören'de 5 işçinin hayatını kaybettiği olayda ne gibi ihmallerin olduğunu, ne gibi tedbirlerin aslında alınması gereken tedbirlerin alınmadığını, bu tarz işletmelerde önlemlerin de nasıl alınması gerektiğini de değerlendirdik kendisiyle diyelim ve sözü bu noktadan yeniden merkeze bırakalım.